Bildiğiniz üzere temiz bir imanın, parlak, parlak bir düşüncenin önündeki en büyük engel cehaletin güçlü ve aktif olmasıdır. Mesela yazdığı ucube bir şarkının sözleri arasında Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya cahil diyen sorumsuz ve şuursuz bir sanatçının alamet olarak bindiği sefalet ve rezalet hali dünyevi kıyameti olan cehalet çukurunun açık seçik bir numanesidir. Bu sanatçıya diyorum ki serçeysen serçeliğini bil. Sakın kuzgunluğa heves etme. Bu tiplerin kafaları arızalı, kalpleri taşlı ve dikenlidir. Ahlı aklın, ahlakın, bilimin ve inancımızın öncüleri olarak Gördüğümüz birçok milli ve manevi şahsiyet cehaletin mincine uğramıştır. Bununla birlikte yüce dinimiz pek çok muhtana, pek çok yalan ve saptırmaya maruz kalmıştır. Enes Karan'ın intiharını cahilce bağlamından kasten kopararak belirli hedefler kapsamında sorgulayan, yargılayan ardında da toptancı yaklaşımla inanan insanlarımızı linç etmeye kalkanlar birlik, dirlik, kardeşlik ve dayanışma ruhumuzu hazmedemeyen uşaklaşmış mihraklardır.